Evet arkadaşlar, Omix X dört yüz cihazında arkadaşlar F R P işlemi e, son sürümde çok zorlaştırmışlar. Şimdi hep beraber bu cihazın F R P'sini yapacağız arkadaşlar. Çünkü birçok açığı kapatmışlar. iki bin yirmi dördün güncellemesini alan cihazlarda arkadaşlar birçok açık kapanmış. Yani, e, ayarlara bir şekilde ulaşamıyorsunuz. Google Play Servis devre dışı bıraksanız da kurulum ekranında etkinleştirme yapsanız dahi e, Android kurulumu devre dışı bırakamadığınız için gene geçerli olmuyor arkadaşlar. Yani birçok açık maalesef kapatılmış arkadaşlar. A P K kuramıyorsunuz vesaire vesaire. E, Omix'in iki bin yirmi dört son sürüm güncellemesi alan arkadaşlar benim yapacağım yöntemle bunu çözebilir arkadaşlar. Android şu an cihazımız on bir ama iki bin yirmi dört sürümü içinde, yani güncel bir sürüm var arkadaşlar içinde. Bu yüzden yapmamız gerekenleri hep beraber yapalım. Bakın cihaz arkadaşlar, burada kilit resim varsa bilin ki cihaz arkadaşlar F R P'si yani Google hesabı vardır, ilerleyemezsiniz. Bakın göstereyim size de. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakın Google hesabı şifresini bilmiyoruz. Yani bir bilgisayara ihtiyacınız var. Maalesef bilmiyoruz. Şifreyi de bilmiyoruz. E, deseni de bilmiyoruz maalesef. Arkadaşlar e, yapmanız gereken yapmanız gereken bir işlem var. Bunu beraber yaparsak çözeceksiniz. İnşallah çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi cihazı kapalı konuma getiriyoruz. Burada arkadaşlar önemli olan bir, şarj soketinizin sağlam olması, iki, kablonuzun sağlam olması. Yani cihaz şarj alıyor olabilir ama data yolları bozuksa bu işlemlerin hiçbirini yapamazsınız. Aynı şekilde kablonuz arkadaşlar şarj ediyor olabilir ama bilgisayar bağlantısını yapamıyorsanız gene aynı problemi yaşayacaksınız. Evet, şimdi arkadaşlar işlemlere geçiyorum. Bilgisayarınıza arkadaşlar iki tane yazılım vereceğim. Bunları indirmeniz gerekiyor. Ayrıca driver'ınız olması lazım. Driver'ınız yoksa bilgisayarınız görmeyecektir. Buna dikkate alın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar hemen bilgisayara geçiyorum. Bakın şimdi. Yapacağınız işlemi burada söylüyorum. Bakın bilgisayardaki işlemi ilk önce gösteriyorum.
Arkadaşlar direkt orijinal yazılım. Şu programı açtıktan sonra bakın solda şuna en baştakine basıyorsunuz. Bakın buradan açıyorsunuz ve burada bir sürü arkadaşlar şurada yüklenme işareti çıkıyor. Yüklenmesi bittikten sonra hazır konumdaysa arkadaşlar bakın şu düğmeye basıyorsunuz, start veriyorsunuz, tamam mı? Evet, şu an startta beklemede arkadaşlar. Bakın şu, evet, şu start düğmesine basıyorsunuz arkadaşlar ve beklemede kalıyorsunuz, tamam mı? Bakın stop diyor. Starttasınız, tamam mı? Şimdi telefona geçiyorum. Şimdi telefonda arkadaşlar bakın ses kısma tuşuna ses kısma tuşuna basarken cihaz kapalı konumda arkadaşlar. Bakın ses kısma tuşuna basıyorum ve kablomu takıyorum. Evet, sesi duydunuz. Evet, şu anda başladı arkadaşlar. Cihaz bakın kapalı şu anda. Cihaza bir şekilde dokunmayın arkadaşlar. Böyle bekleyin. Ben şimdi ee, bilgisayarı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bilgisayarda gördüğünüz gibi bu şekilde bakın download ilerliyor. Bu işlem bitene kadar herhangi bir şey yapmayın. Sağa sola dokunmayın, kablolarla kurcalamayın arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar bir şey dokunmayın. En ufak bir hatada eğer ki e, yazılım sırasında herhangi bir kopma, herhangi bir şey başınıza gelirse belki cihaz hiçbir şekilde çalışmıyor duruma gelebilir. Bu yüzden bunlara dikkat edin arkadaşlar. Şu an bunun bitmesini bekleyeceğiz. Şu an cihaz bakın kapalı konumda, siyah bir ekranda, e, yani yükleme modunda şu anda cihazda hiçbir şekilde görüntü yok ve buradaki yüklenme işleminin bitmesini bekleyeceğiz. Evet, F R P işlemini arkadaşlar bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bu son sürüm iki bin yirmi dörtte maalesef bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, şu an arkadaşlar internette, YouTube'da bunu paylaşan herhangi bir kimse yoktu. Ben paylaşmak istedim. İnşallah birilerinin işine yarayacaktır. Ücretsiz bir şekilde bunu çözüme kavuşturabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar ben de çok bir yöntem denedim fakat bayağı bir açık kapatılmış. Ya belki bulunabilir ama e, Denemek lazım. Yani ben e, açık olan yönlerine baktım. Yani çoğunu kapatmışlar. Bir tek e, Google Files diye bir yazılım var cihazda. Oradan kopyalama yaparak belki birkaç şey yapabilirsiniz. E, dosyalar hmm, dosyalar kısmından giriliyor arkadaşlar. Denemek isteyenler denesin, baksın, belki çözülebilir. Oradan açılıyor aslında orası. Yani başka bir cihazdan o cihaza veri aktarabiliyorsunuz aslında. Yani biraz uğraşmak gerekiyor açıkçası. Cihazda Google Files e, hani e, share programları var ya, direkt kopyalama programları. Onun gibi bir şey yapmışlar. Google Files'ı da bu şekilde kullanıp atabilirsiniz. İşte ne bileyim, e, deneyin arkadaşlar. Yani çözen varsa da bakın iki bin yirmi dörtten bahsediyorum. iki bin yirmi dört güncellenmiş sürüm arkadaşlar. Son sürümünde birçok açık kapatılmış ama eski sürümlerindeki açıklar hala var. Mesela e, yeni yeni olan sürümde arkadaşlar acil aramaya girince oradan ekleme yapamıyorsunuz. Ayarları atlayamıyorsunuz. Yani birçok şey kapatılmış aslında. Evet, yazılım bitmesini bekliyorum. Evet, bitmek üzere arkadaşlar. Evet, şu an passed diye bir uyarı verdi. Bakın şimdi. Evet, bakın passed diye uyarı verdi. Okey. <clears throat> Şimdi cihazımız arkadaşlar kapalı konumda. Bakalım. <clears throat> Cihazı <clears throat> cihazı arkadaşlar, evet, on off tuşuna basılı tutarak açabiliyorsunuz. Cihazın açılışını bekleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar cihazın işlemcisi Uni, Unisoc arkadaşlar. Unisoc. Onu da bilginiz olsun. Yalnız e, Unisoc'larda yazılım atarken bir tane bir yazılım daha var arkadaşlar. Dikkat edin, e, kayıtları siliyor. Benim paylaşacağım yazılımda böyle bir problem yaşamayacaksınız. Evet, cihaz açıldı arkadaşlar. Bakın burada bakın kilit resmi gitti. Şimdi ileri diyorum. Cihaz bu arada arkadaşlar şarjı az. Atla diyorum. Bakın çevrim dışı kurda çıktı. Görüyorsunuz. Devam diyorum. Arkadaşlar Unisoc'larda bu şekilde aslında yazılımla çözülebiliyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yazılım atarak bu işlemi atla diyorum. Atla diyorum.
Arkadaşlar X dört yüzde hiçbir şekilde paylaşılmamış arkadaşlar. Ben size yani F R P'si yapılmış olan yazılımı size paylaşacağım. Onunla dilediğiniz gibi cihazınızı açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi cihazımız açıldı arkadaşlar. Yani YouTube'da yok. İlk defa ben attım sanırım. Yani ücretsiz yazılımlarla atanlar var. Hani D F T Pro falan tarzı ürünlerle yapıyorlar ama ben herhangi bir yaz-, ücretli bir yazılım kullanmadan yaptım arkadaşlar. Kanalda destek olursanız seviniriz. Ee, teknik servis hizmeti almak isteyenler WhatsApp'tan yazabilirler. Herkese geçmiş olsun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İşlemler bu kadar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bir mesaj atsanız yeter bizim için.